Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FC 24'te Galatasaray kadrosu oluşturup karşı atak maçları atacağız arkadaşlar.
EA Sports. It's in the game.
Evet. Başlıyoruz. Şimdi bu kadroyu bir ayarlayak. Siz tabii gidin. İlk önce bir defans ya da ilk önce şeyden başlayalım. Icardi'yi sok. Sizi de çıkartalım bir. Gel. Çık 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 çık. Burada altın kadro yapacağız. Böyle altın şeylerden. Etkinlik kartları sayılmıyor. Kerem Demirbay. Şimdiden kadro gene azaldı be. Geçmişiz. Sağ orta sahaya da TT'yi koyacağız. TT TT tamam. Orta saha full gümüş. Ama şey değil. Torreira 82'lik gayet iyi. Kaleci Muslera. Kaleci en altta olur. Ya yok, kaç tane dudayım valla benim. Davinson. Bu arada arkadaşlar diğer Davinson sayılmıyor. Ha benim kan ayağım vardı. O nerede lan? Satmış mıyım lan ben onu? Gel koy koy koy. Sol bek Angelino. Bazılarının rütbesi şey olabiliyor arkadaşlar. Çünkü bulamamıştım oyuncuları mecburen. Sasha. Evet arkadaşlar, kadromuz böyle. Yedekleri de bekleyelim. Merten. Arkadaşlar Mertens'in mevkisi burada olmadığı için Evet. Cedric. Günay. Okey. Şimdi kadromuz böyle. Ben bir numaraları da değiştirelim. Icardi 9, Kerem okey. Oliveira tamam. Sen ne alaka mesela? 7. Değiştir. 3. Değiştir. Muslera 1'sin abicim, 1. 1 tamam. Davinson 6. Ya niye forvetler 6 numara oluyor EAFC'de, bunu çok merak ediyorum. Okey. Sen 34'sün oğlum. Değiş. Evet arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyorum. Kadro okey. Numaralar da tamam. Numaralar da okey olduğuna göre bir karşı atak maçı yapalım. Karşı atak. Ondan sonra da teke tek maç atacağız arkadaşlar. 3 tane maç atacağız. Teke tek de ondan sonra videoyu bitireceğiz artık. Şimdiden ne kadar oldu? Oha, şimdiden 4 dakika olmuş bile lan. Abi zaten uzun videolar çok zor atılıyor. 1-2 saat oluyor. 25 dakikanın üzerine çıkmayalım. Yani 25 dakikanın üzerine çıkmasak iyi olur. Sesi de açalım biraz abi. Hiç ses çıkmıyor. Icardi. Evet, bu arada arkadaşlar Galatasaray Manchester United maçı ne olur? Yorumlara yazın. Bence 2-0 Zaha ve Icardi. Ya bismillah da ne ara attın 4 tane ya. Kerem burada şaşırttı bize. Torreira. Torreira iyi atıyormuş la. Oho, ata kaçırdı. Kerem şut. Gol. Comeback. Ya Dembele. Ndombele. Ndombele'nin kartı Tottenham'da olduğu için Ndombele yok arkadaşlar kadroda.
Şanslı da yani. Yoksa Ndombele de olacaktı. Lan şaka maka yeniliyoruz oğlum. Bari beraber kalak la. Yani o kadar Galatasaray kadrosu yapmışız abi ya. Özür dilerim arkadaşlar. Maalesef yenildik. Şimdi teke tek maça geçeceğiz. Ya oğlum sen de tam hadi ya. Lan yenilince bile bir şey veriyor lan. Evet arkadaşlar. 3 tane maçımız olacak. Hedefimiz 5. Toplamda 3 maçta 5 golü geçmek ve 2 tane galibiyet almak. Biri de beraber olsun yani. Evet, maç başlıyor. Videodayım, sessiz ol. Evet, başlıyoruz. Adamların hepsi, adam zaten tüm oyuncular neredeyse beleş almış. Bellingham, Haaland falan hepsi beleş. Tete, Mauro Icardi, Kerem Demirbay, Mauro Icardi offside. Golem offside. İşte pozisyon. Neyse lan spikerlik yapmayayım, bok gibi yapıyorum abi. Boş. Boş ver. Torreira. Oğlum kırmızı bastım. Niye o kadar az verdiler? Neyse Mauro Icardi. Mauro Icardi kaç kaç Icardi. Ha ha ha. Ho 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 ho. Yedim mi golü? Tadı güzel mi? Nasıl? Tadı güzel mi? Yedim mi golü? Uf uf uf. Ben tamamen Galatasaray kadrosu kurdum lan. Evet. Sergio, Tere, Aga be. Lan bir kere de olsun artık ya. 2 de 0. Kerem. Ya burada da şaşırtmadı ya. Abi Kerem sen nasıl bir kazmasın? Burada bile şaşırtmıyor.
Allah'ım ya, nasıl? Kerem kadar kazmasını görmedim abi. Olan adam rovaşata çek. Anam, anam. Saldır Torreira. Adamımsın dermiş. Der. Adamsın Muslera. Sergio. Benim bol bol gol atmam lazım. 5 tane gol. Sergio gol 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 gol. Yedi mi? İkincinin tadı nasılmış? Oliveira koyar oğlum koyar. Ya neyse geç ya, boş yapmayak bence. Ama geçmek istiyorum, geçemiyorum ki. Ah ne kadar. Hadi artık geçebilir misin? Teşekkür ederim. Bu arada 2 gol üstü yemememiz lazım toplamda. Ya da 3 gol olsun. 2 tane çok az. Torreira, Sergio. Sergio da bu maçı ya. Ya oğlum oraya kadar da atılmaz be. Alo. Günden getirir misin? Evet. İlk yarı ve ikinci yarıya başlıyoruz. Gaza geldim, hedef 5 gol değil 6 golü geçmek olsun. Dede şimdi Kerem Demirbay. Kerem. Oğlum diğer Kerem bile senin yapamadığını yaptı be. Ulan Kerem. Ulan Kerem Aktürkoğlu. Takımda 2 tane Kerem var. Biri dayı, diğeri de kazma. Lan ne oluyor ya? Tamdaki dingin Ares. Tamdaki dingin Dare. Neyse. Mauro Icardi, Kerem Demirbay. Demirboy. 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 Mauro Icardi'den. Abi çok iyi ettin abi. Kerem burada bu sefer asist yapmış. Güzel. Orta sahamız full gümüş olmasına rağmen çok iyi.
Ama zaten orta sahanın hepsi 78-79'luk. Ya bir Tete kötü ya. Tete. Tete 76'lık. Gol. Şimdiden 5 tane attım bu maç. Ya sınırları zorlayacağım. 8 tane golü geçmek olsun. Zaten bu maç 5 tane attım yani. Biraz sanki zorlayalım gibi. Ya bu kadar golü nasıl yiyor bu adam? Çok merak ediyorum. Bakan bu. Cedric. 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 Kerem. Kerem bak burada şaşırt bize. Bakan bu. Bakan bu şut kaleci. Hey Kerem, o nasıl ismi? Ben TT ile kaydım Oliveira. Hadi ya. Oğlum. Lan diğer defansa geç. Lan değiştir oyuncuyu, değiştir ya. Pas ver, pas pas pas. Oh be, sonunda şaşırttın beni Kerem. Hedef 8 golü geçmek. Her zaman zam geliyor. Kale dibinden atmış zaten. Bunu da atamazsaydı dünyanın en kazmayı viral olurdu. Ulan Kerem, onu atamasaydın da viral olsaydı video. Belki viral olacak lan. 6-0. Acıttı biraz. Acıtmış. Geç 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 geç. Evet. Amatör II klasmanı gerçekten abi. 3'te 3 combo yaparsak çok iyi olur. Hedef yenilgi almamak. 3 maçta yenilgi almazsak çok iyi olur. Kaçıncı dakikadayız? 14. Ah bizim var ya. 25 dakikayı geçmeyelim iyi ya. Yani en fazla da 30 olsun zaten.
Neyse hadi. Buraya eğer 20-25 dakikasına falan ayıran olursa helal olsun. Vallahi. Evet, Mauro Icardi. Icardi. Ya Tete. Ya sen nasıl bir kazmasın? Çıldıracağım. Davinson, Lucas Torreira. Şimdi Mauro Icardi. Icardi. Ay, hiç bilmediğim oyuncuları var lan adamın. Torreira. Müthiş gol Torreira. Biz adam fark etmez dostum. Mauro Icardi verdi pasını Sergio. Tete. Uzak noktaya şimdi Mauro Icardi. Ya geç ya. Abi videonun zamanından gitmesin, geç ya. Kendi golümü geçemiyoruz muyum abicim? Maç bitsin artık hızlıca. Zaten 8 gol şeyini de bitirdik. Daha da uzatmayacağım artık golü. 8 tane gol yetmiyor mu zaten? Bir sonraki videoda 15 golü geçmeye çalışacağız 4 maçla. Ondan sonra yine Granny videosu gelir büyük ihtimal. Tam geç hadi. Gördük golünü ne kadar güzel, hadi geç geç. Toplamda 9 golümüz var galiba. Ya o kadar da demedik tabii yani. Tamam, o kadar basmış olabiliriz de. O kadar da değil. Oynamayı bilmiyor ya. Ya demek ki turuncu renkle basmamız lazım. Turuncu basacağız, turuncu. Kırmızı oldu ama neyse. Neyse ilk yarı bitsin artık. Video ne kadar olmuş? Oha 17 dakika, abart.
Ha, turuncu olduğu gibi. Oha lan, yeşille bile şey vuruyor ki. Evet, ilk yarı bitirdik şu anda. Çok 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 iyi. Bundan sonra biraz makara yapalım abicim. Evet, Mauro Icardi. Mauro Icardi. Ya offside. Anne. Kinder getirir misin? Şey, çikolata Kinder. Neyse boş. Evet.
Kinder.
Evet. Evet şimdi Torreira, Kerem Demirbay, Mauro Icardi şuraya. Dışarıya nasıl sattım be oğlum? Bakan bu yerine. Bakan bu. Sivrisinek. Teşekkürler. Evet. Şunkua. Büyük ihtimal videodan sonra yerim. Neyse, bakan bu. Cedric. Helal. Ya geç. Bari golü izlerken ben de şuna hemen bitireyim ben. Ama şansa da açılmıyor ki oğlum. Arkadaşlar otomatik oynasın biraz öyle izleyin. Kerem Demirbay. Ben şu atağı ben oynayayım lan. Bakan bu gol. Helal olsun diyorum bakan bu, ne diyeyim yani. Kullan çocuğum kullan. Sergio. Ha yeter, 7 mi oldu? Kaç oldu?
6 olmuş. Yani gerçekten bir tane 5 tane gol atayım dedim. İlk başta, sonra 6 yaptım. Sonra hadi 8 dedim. Kaç tane atmış lan? 13 mü gördüm ben orada? Ya yuh 13 yani. Video ne kadar olmuş? 22 dakika, 25'in üstüne çıkmayalım dedim. Hızlıca bu rakibe son maçımı da yapayım. Kapatacağım video. Allah'ım ne olur 30 dakikanın üstüne çıkmasın ya. Video çok olunca hem zor yükleniyor hem de az izleniyor. Allah aşkına videoda 15 dakikanın üzerine kadar izleyen olur mu ki yani? Adamın da kadroya bak. Niye iyi bir kadro çıkmıyor yani? Baksana, görmüyor musun sambacı tezeyi? Şimdiden bir tane saplayamadık. Ulan sambacı. Oğlum yapamayınızın nedeni nedir? What the hell bro? Acaba bir şey soracağım. Ben botlarla mı oynuyorum lan? Şöyle koy bir tane. <laughs> Uzaya yolladım. Kaleye şut denedim ama az önce olmadı. Bak bu sefer bu iyi oynuyor. Ama bir de kadrosu iyi olsaydı iyice iyi olurdu var ya. İyi ki Sasha'yı oraya koymuşum. Ha.
Kerem bak, bunu atamazsan seni bu videonun kazması ilan edeceğim. Bu videonun kazması Kerem Aktürkoğlu. Açıklamada yazacak zaten bunu kazması diye. Açıklamada değil de şeyde orada Davinson. Defans ile bile gol attıysam artık yani. Gayet de güzel gol yani, baksana. Voley. Bir saat kaç? Ne olur? 5 boş. Uf, sambacı. Ya aga be, şey deneyecektim ama boş ver. Bir samba yapacağım Tete ile samba. Bu samba. Ah be, güzel şut çektim ama. İlk yarı bitmiş. Hadi bakalım. Şimşek. Evet boy. Sasha boy. Evet. Sambacı Tete. Sambacı. Sambacı. Sambacı show. Uf, sambacı show'la 3 tane gökkuşağı attım, ondan sonra koydum. Sambacı show. Samba show. Samba show. Günün sambacısı Tete. Kerem Demir Boy. Demir Boy.
Lan yeter, koymaktan bıkıyorum artık. Ya geç oğlum geç. Ya tamam anladım. Boş kale attı. Boş kale golünü niye izleyeyim ben? Gel. Kaç kere bastım ya? Sen de hızlı bit artık maç. Neyse. Bir hare olsun bu boş. Ya tamam anladık, değişsin hadi gördüm. Ne oluyor ya? 72 dakika. Gerçekten ışığı yaksana. Ne olur yak ya, bari şunları yak. Evet, Cedric. Bu niye yanmıyor be? Bu mu yanıyor? Arkadaşlar evde ışık yok. Yani ışıksız oynuyorum. Neyse boş. Davinson. Şimdi Sergio. Sergio ile kapanışı yapalım be. Tamam, Bakambu'yla kapanış yapamadık. Evet, burada videoyu bitti mi diyelim. Evet. Bir bitsin. Ne kadar? Kaçıncı dakika? 28. 30 dakikanın üzerine çıkmadık. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Tüm görevleri tamamladık. Hiç gol yemeden tamamladık hem de. Hadi görüşürüz. Bay bay.